Türk tatlılarını sıralayalım hemen şöyle hızlısından. Lokum sevmem pek. dokuz olsun. Kadayıf. Kadayıf güzel ama ağır gibi biraz, bir tık böyle sanki. beş diyeyim ama ben severim. Fena değil. Helva da pek sevmem ama güzel yani, fena da değil. yedi olsun. Bunlar tam tatlı değil böyle arkadaşlar. Ayva tatlısı hiç yemiş miydim? Yemiştim. Güzel miydi? Güzeldi galiba. Neyse, daha güzelleri gelir ya. sekiz olsun. Şekerpare de pek sevmem. Bana da hep böyle süt tatlı değil de heh, künefe severim mesela. Künefe de şimdi sütlü tatlı değil ama en azından güzel yani, lezzeti güzel. Diğerleri gibi değil. Künefe iki olsun. Bana sürekli böyle aa sütlaç. Sütlaç galiba en sevdiğim olabilir benim ya. Bayağı iyi sütlaç. Çok yerim. Aşure. Yani düşmanı değiliz. Güzel bence. dört. İrmik helvası çok basit ya. Güzel ama basit. Muhallebi. Harika bir sıralama. <laughs> Güzel oldu bence. Çok şerbet tatlı geldi. İyi, fena değil.